TürkMahall'le hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bir gün olmasını diliyoruz. Bugün Yusuf Bey ile birlikteyiz. Ee, Yusuf Bey, sektör olarak personel konusunda sıkıntı yaşadığımız bir dönemdeyiz. Firmalarımız adına nasıl önerilerde bulunabilirsiniz, nasıl çözümler üretebiliriz?
Evet. Günümüz şartlarında içinde bulunduğumuz ülkenin durumu ve diğer şartlar göz önünde bulundurduğum, bulundurulduğunda iş imkanı olarak çok fazla iş imkanı var ülkemizde. Seçenek çok fazla. Fakat karşılıklı çalışan ve işveren açısından karşılıklı bir memnuniyetsizlik var. Bu da iş bulma noktasında, devamlılık noktasında, aidiyet duygusu noktasında sıkıntılar oluşturuyor. Herkes karşı tarafı suçluyor. Yani çalışan işvereni, işveren çalışanı suçluyor. E, iki tarafın da kendi yapmış olduğu hatalar var. Bunları maalesef bir anda değiştirmek, düzeltmek mümkün değil. Ama e, yavaş yavaş değiştirilebilir. Bu da hedefle olur. Önce bir hedef konması, sonra da bunun yavaş yavaş değiştirilmesi gerekiyor. Bunun olabilmesi için herkes üstüne düşen görevi yapacak. Yani herkes başkasından bekleyerek değil, kendisine e, üstüne düşen bu görevi yaparak bunu değiştirebiliriz. Ee, çalışanlar daha özverili, daha disiplinli, daha tertipli, düzenli çalışma ve eğitilme, belgelenme şartlarını yerine getirecekler. İşverenler de daha düzgün iş ortamları, daha yüksek e, maaşlar e, vererek, ellerinden geldiğince bu konuyla ilgili mücadele ederek birlikte çalışma yöntemiyle ancak bu sıkıntıdan e, kurtulabiliriz. Şu an Türkiye e, özellikle mavi yaka konusunda e, dış kaynaktan faydalanmakta. Yani Türkiye'de resmi ya da gayri resmi milyonlarca yabancı çalışan e, mevcut. Bunun e, iki sebebi var. Yani maaşların işte mavi yaka açısından baktığında düşük olması ama maaşlar yükseltildiği zaman da ürün başına düşen maliyetlerin dünya çapındaki rekabet. Biz öyle de böyle ihracatçı bir ülkeyiz. Sadece kendimize üretim yapan değil, yurt dünyaya üretim yapan bir ülkeyiz. Dolayısıyla bunu üretim yaparken de rekabet edebilmek için maliyetlerin dünya koşullarına uygun olması gerekiyor. İşçilik maliyetleri bin dolar, bin iki yüz dolar seviyelerine çıktığı anda maalesef rekabet gücünü kaybediyor. Yani Türkiye'de şu anda yedi yüz dolar, yedi yüz elli dolar seviyesinde maksimum işçilik seviyelerini kaldırabiliyor. Onun üstüne çıktığı anda artık dünyada rekabet etme şansı e, kalmıyor. Dolayısıyla biz doğru bakış açısıyla e, pozisyonumuzu değerlendirmemiz, değiştirmemiz gerekiyor. Biz ülke olarak e, markalara sahip, güçlü markalara sahip olan bir ülke değiliz. Biz güçlü markaların ki özellikle Avrupa'daki güçlü markaların fasoncusu pozisyondayız. Kendi markamızla ürün satamadığımızdan dolayı da ürünlerimizi, satışlarımızın e, çok az e, bir gelir elde ediyoruz. Yani ham maddeyi yüz birim maliyete alıp üzerine on birim, on beş birim işçilik koyup işte on iki birim, on üç birime, yani yüzde üçlerle, yüzde beşlerle, abartılı yüzde on kar marjıyla biz ihracat yapıyoruz. Ee, bizim yapmamız gereken, evet, fasonculuğa kesinlikle devam etmeliyiz. O teknolojileri, o ürünleri vesaireleri almalıyız ama kendimizde markalaşmalı ve katma değerli ürünler satabilmeli, kar marjlarımızı e, artırmalıyız. Yani buradan kurtulmanın tek yolu e, markalaşmak. Başka bir çözüm mümkün değil. İşçilerimizi bulmakla ilgili evet sıkıntı yaşanıyor. Dış kaynaklardan faydalanmaya çalışıyoruz. Biz de firma olarak işte başta Türkmenistan olmak üzere Türkçeyi bildiklerinden ve Türkiye'ye uyumlu olduklarından, yıllardır da Türkiye'de yaşadığından dolayı başta Türkmenistan olmak üzere işte Hindistan, Pakistan, Özbekistan, yani Afganistan, Somali, Kenya vesaire gibi, yani hem Afrika'dan hem de Asya'dan personel getirmeyle ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Somali.
Bunları yaparken de personellerin çalışma izni, oturma izni vesaire gibi konularda dikkat ediyoruz. Onları da çözüyoruz. Aynı zamanda Türkiye'de son altı ay önce kaldırıldı bu. Fakat yani ara bir kanunla kaldırıldı. beşe bir ona bir kotalar, yani firmanın mevcut personel sayısı hizmet sektöründe on Türkiye bir yabancı, üretimde de beş Türkiye bir yabancı şeklinde bir kota uygulaması yapıldı, yapılıyor. Bunların da kotaların kaldırılması ile ilgili işlemleri de yaparak sınırsız yabancı alabilme hakkı oluşturuyoruz. Şu anda pek çok sektörde maalesef özellikle işte metal işlerinde, döküm işlerinde, tekstilde vesaire gibi sektörlerde yani Türk çalışan bulmak mümkün değil. Ee, özellikle döküm sektöründe e, tamamen yabancı çalışanlar e, var. Orada Türk personeller çalışmak istemiyor. Yabancılar çalıştırmak zorunda kalıyor. Burada da firmalarımız işte bu kotalarla karşı karşıya kalıyor. Önceden yabancı personel aldığınızda Türk personel verdiğiniz maaşın işte bir buçuk katı ya da S S K'nın bir buçuk katı kadar bedeller ödemeniz gerekiyordu. Sonra altı ay önce işte onlar kaldırıldı. Ya da kaldırılmadıysa bile büyük kota kaldırma yazılarıyla, kotanın kaldırılması çözümleriyle birlikte bunları da normal maaş ya da S S K Türkler ödediğiniz gibi maaş ve S S K ödeyerek alabiliyorsunuz. Bu yabancıları işe aldığınızda aynı Türkler gibi istediğiniz zaman, yani uyum sağlayamadığı anda, personel uyum sağlayamadığınız anda işten çıkarma yöntemleri ya da işe devam etme yöntemleri tamamen Türk personelle birebir aynı
Peki istatistikler şu an e, durumu nasıl gösteriyor?
gösteriyor.
Yani yurt dışı kaynaklardan yararlandığımızda firmalar verimli mi? Daha verimli bir çalışma elde edebiliyor mu? Memnunlar mı?
Ya bu göreceli bir soru. Yani kişiye göre, firmaya göre, işte e, sektöre göre değişkenlik gösteriyor. Fakat e, şöyle, e, Türk personellerin firmalarımızda çalışırken, firmalarımızda çalışırken Verimlilik oranı gittikçe düştü. Yani memnun olmamaları, çalıştığı işten memnun olmamaları sebebiyle verimlilik oranları gittikçe düştü. Yabancı e, personeller Türkiye'ye geldiğinde yani Türkiye'yi bir kurtuluş ya da çözüm noktası olarak görüyor. Yani saydığımız bir önce saydığım işte Türkmenistan, Özbekistan, Pakistan, Hindistan vesaire gibi Somali, Kenya gibi ülkelerde e, maalesef iş imkanları yok. Yani aslında insanların doğduğu yerde doyması ve mutlu olması asıl hedef bu olmalı ama öyle değil. Yani orada iş imkanları olmadığından dolayı insanlar bize ya da işte Avrupa ülkelerine git, e, gitmek istiyorlar. Çünkü iş, yani hayatını devam ettirebilmesi için hem kendi hayatını hem de ailesinin hayatını devam ettirebilmesi için işe ihtiyaç var. Türkiye'ye geldiğinde de hedefi çalışmak olduğu için, iş odaklı geldiği için daha verimli bir çalışma sistemi içerisine giriyor. Hem ülkeye ayak uydurma noktasında hem de işe ayak uydurma noktasında daha özverili bir çalışma temposu içerisine giriyor. Burada şöyle bir piyasada yanlış bir algı var. İşte yabancı personeller daha ucuz maaşlarla çalıştırılıyor. Hayır, Türkiye'de kanunlar var. Çalışan personeller zaten asgari ücretiniz altında ücret verme şansınız yok. İkincisi, personel çalışmaya başladığında fazla mesai yaptırılması ile ilgili bir sahne mevcut, bilgi var. Hayır, öyle değil. Fazla mesai yapılması evet olabiliyor ama burada fazla, fazla mesai ücretleri aynı Türk personeli olduğu gibi yabancı personelde birebir ödeniyor.
Ödeniyor.
Yani bu yabancı personellerde tamamen resmi uygulamalar, bizim açımızdan en azından öyle söyleyeyim. Tamamen resmi uygulamalar yapılıyor ve bu personellerle ilgili de e, tam maaş ve şeyler, mesai ücretleri ödeniyor. Ayrıca hem Türk personeller hem yabancı personellerle ilgili, özellikle mavi yaka çalışanlarla ilgili hem Türkiye'de hem de yurt dışından kaynaklardan maaş ya da sigorta destekleri bulunmakta zaten. Yani burada da bir ayrım çok fazla söz konusu değil. Yani Türk personellere de yabancı personellere de aynı mevcut çalışanlara e, haklar olduğu gibi yabancı çalışanlara da e, mevcut elinizdeki personellere, mevcut personellerinizde, yeni aldığınız personellere de maaş ve sigorta destekleri var ve devam ediyor bunlar da. Yani sadece kaynaklar Türkiye kaynakları değil, Birleşmiş Milletler fonları, Avrupa Birliği fonları vesaire gibi çeşitli fonlardan bu maaş destekleri oluyor.
Yani Yani biz bir firma olarak, fabrika olarak e, sizden personel temini istediğimizde siz yasal yollarla personelleri getirip hem de sınırlara takılmadan istediğimiz sayıda getirebiliyorsunuz. Resmi bir şekilde ben sigortalı çalıştırabiliyorum ve burada da personel maaş ve sigorta desteği almamı da sağlıyorsunuz.
Benden daha güzel ifade ettiniz. Yani aferin. <laughs> Evet, söylemiş olduğunuz şeyler yüzde yüz doğru. Söylemiş olduğunuz gibi evet, kotalara takılmadan yabancı personelleri tamamen resmi olarak getirebiliyoruz. Burada firmalarımızın taleplerini alıp ona göre çözümler üretebiliyoruz.